Merhaba. Arkadaşlar. Ben Ergüment Hocam. Bugün yapacağımız çalışma yüz güzelliği dediğimiz şirinlik muskasıdır. Bu genelde bayanların kullandığı bir işlemdir. Nokta koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bilgisayar çıkışı olarak bu kağıda alın. 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı işlemlerde yapmak isterseniz bana basarak üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, hani iş yerimizin önüne kadar birileri gelirdi, bir türlü içeri girip alışveriş yapmazlar ya, o insanlar içeri çekmek için yapılan bir çalışmadır, çok değerli bir çalışmadır. Buraya kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve iş yerinizin kapısının yakın bir yerine koyun. Kısa bir süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Eğer olumlu sonucu görmeseniz de bana vasıtlarına ulaşın. Farklı çalışmalarla size yardımcı olabilir. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma kül muhak bağlaması yani üzerindeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz. Üzerindeki olumsuzlukların kapması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Önümden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.